Ülke olarak en sevdiğimiz şeylerden birisi hiç şüphesiz milli takım günleri. Büyük turnuvalara katılım sağladığımızda müthiş bir kenetlenme duygusu yaşıyoruz. Branş hiç önemli değil. 2002 ve 2008'li yıllarda futbolun getirdiği başarılar, 2010 Dünya Basketbol İkinciliği ve voleybol takımlarımızın sürekli başarılar sağlaması milli takımlarımıza olan sevgiyi hep başka kıldı. Kırmızı beyaz formayı hakkaniyetle giyen sporcular gözlerimizde süper kahramanlara dönüştü, baş tacımız oldu. Şimdi yeniden kenetlenmek için bir fırsat var. Dünya Kupası elemeleri. Tarihimizde sadece iki kez çıkabildiğimiz futbolun en büyük arenasına çıkmak için önümüzde bölüm sonu canavarları var. Bunların birincisi 2016 Avrupa Şampiyonu Ronaldo'lu Portekiz. Ardından 2021 şampiyonu İtalya. Kısa Paslar bu videosunda ilk hedefteki Portekiz'i tüm yönleriyle sizler için ele aldı. Sahi Portekiz'i nasıl yenebiliriz? Ronaldo'yu belki de son Dünya Kupası'ndan koparıp nasıl dünyada bir sansasyon yaratabiliriz? Hazırsanız Futbol Artı 1'le analiz videosu başlıyor. 24 Mart Perşembe günü karşılaşacağımız Portekiz son 20 yıla adeta damgasını vurdu ve ciddi bir yükseliş gösterdi. Öncelerinde ortalama bir futbol ülkesi olan Portekiz, 2000'li yılların başında Rui Costa, Deco, Figo, Nuno Gomes gibi üst düzey yıldızlar üretti. Çok iyi hücumcular, kanatlar ve merkez orta sahalar çıkarsalar da savunma olarak diğer ülkelerin bir hayli gerisindeydi. Zaten o dönemde Portekiz denildiğinde akla yalnızca hücum ve gol atan, bol bol adam çalımlayan hücum oyuncuları geliyordu. Büyük futbolcular vardı ancak büyük maçları kazanamıyorlardı. Porto ve Benfica'nın başını çektiği Portekiz futbol fabrikaları 2000'li yılların ortasında artık tüm mevkilerde çok özel oyuncular yetiştirmeye başlamışlardı. Pepe, Carvalho, Bruno Alves gibi sağlam stoperler çıkartarak seviyelerini bir adım yukarı çıkardılar. Quaresma, Nani gibi pırpır kanatların yanına da belki de dünya futbol tarihinin en büyük yeteneğini, süper yıldızları Cristiano Ronaldo'yu eklediler. Artık biz de kupalara talibiz dediler. Takım 2014 yılından beri tecrübeli teknik adam Fernando Santos'a emanet. Hoca tam bir taktik dehası ve oyuncuların sıcakkanlı babası. Tarzı ve tavrıyla Fatih Terim'i andırıyor diyebiliriz. Bu özellikler ne işe yarıyor derseniz, takımda bunca süper yıldız olmasına rağmen Ronaldo dahil hiçbir oyuncu Santos'un taktiksel planının dışına çıkmıyor.
ona hep sadık kalıyor. 2016 Avrupa Şampiyonası'nda en iyi 3. kontenjanından yükselip finale kadar az gol atarak ve savunma futbolu yaparak yükselen Portekiz, Ronaldo'suz oynadığı finalde şampiyonluğu Fransa'nın elinden son dakika golüyle almıştı. Bu muhteşem başarının ardından gelen yeni yıldız adayları Portekiz'in çehresini iyice yukarı çekse de düşüşleri kaçınılmaz oldu. 2018 Dünya Kupası'nda ve son Avrupa Şampiyonası'nda hızlıca elendiler. 2022 Dünya Kupası Ronaldo'lu jenerasyonun son umudu olsa da eleme maçlarında son derece formsuz ve çalkantılı bir performans sergilediler. Öyle ki A grubunda Sırbistan'ın arkasından ikinci sırada tamamlayıp playoff'lara girdiler ve milli takımımızın rakibi oldular. Şimdi en sevdiğimiz işi yapalım ve Portekiz'in kadrosunu taktiksel açıdan inceleyelim. Kalede iki önemli isim Anthony Lopes ve Rui Patricio yer alıyor. İkisi de ilk 11'e aday diyebiliriz. Savunma hattında Pep Guardiola'nın prensi Ruben Dias sakatlığı nedeniyle kadroda yer almıyor. Ayrıca Pepe, Cancelo, Nelson Semedo ve Ruben Neves gibi ilk 11'de olması beklenen isimler de sakatlık ve cezalar sebebiyle kadroda olmayacak. 38'lik Fonte'nin yanına orta sahadan bir ismin stopere çekilmesi kimseyi şaşırtmaz. Yani bizi düzensiz bir Portekiz savunma hattı bekliyor. Orta sahaya geldiğimizde listenin öne çıkan ismi hiç şüphesiz Bruno Fernandes. Premier Lig'de mevkisinin en özel ismi olan Bruno'nun yanında Moutinho, Fernando Santos'un orta alanda ilk tercihi olabilir. Arkalarında ise Danilo veya William Carvalho gibi çapa görevini üstlenecek oyuncular yer alabilir. Hücum hattında ise hiç şüphesiz tarihin en iyilerinden Ronaldo, sol kanatta Liverpool'un yükselen yıldızı Jota, sağdaysa City'nin jokeri Bernardo Silva forma giyebilir. Taktiksel olarak 4-1-4-1 veya 4-1-2-3 gibi dizilen Santos'un öğrencileri oyunu daraltmayı ve merkezden oynamayı tercih ediyorlar. Özellikle Bernardo'nun merkeze yaklaşıp Jota'nın Ronaldo'nun yanında olduğu hücum aksiyonlarını sık sık görüyoruz. Bruno ve Bernardo'nun 10 numara bölgelerine yerleşip bekleri ileri atan Santos, Ronaldo'nun etrafında hareketli ve savunma arkasına koşan oyuncuları tercih edecektir. Ronaldo'yu en efektif şekilde kullanan Santos, United'ın hocası Rangnick'in aksine Ronaldo'yu daha hareketsiz ve statik kullanıyor. Ronaldo tipik bir santrafor gibi oynuyor. Portekiz'in Ronaldo'dan istediği tek şey son vuruşu yapması ve golünü atması. Hücum hattında neredeyse altılı bir blok oluşturan Portekiz, orta alanda Carvalho ve Danilo gibi dönen topları hızla karşılayabilecek defansif orta sahalara da sahip. Savunma geçişlerini çok etkili yaptıklarını söyleyebiliriz. Yaşlı ve yavaş iki stopere sahip oldukları için savunma çizgisini mümkün olan en geride kurmaya çalışacaklar. Peki biz onları nasıl yenebiliriz? Bunun için teknik direktör Stefan Kuntz'un kadro tercihi hiç olmadığı kadar önemli görünüyor. Kalede uzun sakatlıktan dönen Altay yerine Uğurcan tercih edilecek. Stoper ikilimiz ise hiç şüphesiz Çağlar ve bu aralar hiç olmadığı kadar formda olan Merih'le oluşacak.
Beklerimizi defansif oyunculardan oluşturacağımızı düşünürsek Zeki ve Rıdvan, Mert ve Caner'e göre bir adım daha öndeler. Orta sahada Dinamo ve 6 numara rolünde Berkan veya Taylan'ı, pasör orta saha rolünde Orkun'u, 10 numaradaysa en formda oyuncumuz Hakan'ı izleyebiliriz. Kanatlarsa en büyük hücum gücümüz. Harika bir sezon geçiren Kerem ve kendini yeniden bulmaya başlayan Cengiz'in formaları garanti gibi. Forvet'te ise formuyla alev alan Enes Ünal yerine Kuntz Hoca muhtemelen tecrübe faktörüyle oyuna Burak'la başlayacak ve Enes'i koz olarak tutacaktır. Ayrıca Rusya'da oldukça formda olan Yusuf Yazıcı da ikinci yarıda şans bulacaktır. Kadro bu şekilde şekillenirken aday kadroya giremeyen isimler de bir hayli dikkat çekiyor. Arda Güler için bu vitrini erken bulan Kuntz Hoca'ya anlayış gösterebiliriz. Arda her ne kadar kısa sürelerde skoru değiştirebilecek yetenekte olsa da Portekiz gibi bir maçta Arda'ya sorumluluk vermek onun üzerinde büyük bir stres yaratabilirdi. Ancak bu kadar dar bir orta saha rotasyonu varken İrfan Can Kahveci gibi game changer bir karakterin tercih edilmemesi bizlere ilginç geldi. Gelelim oyun planımızın nasıl şekilleneceğine. Öncelikle sahaya Şenol Güneş'in Fransa ve Hollanda maçlarında başladığı gibi savunmayı ön planda tutarak çıkmamız gerek. Doğru savunma yerleşimiyle Portekiz'i ikinci bölgede tutabilir ve Ronaldo'nun topla buluşma etkinliğini azaltabilirsek oyunu dengeleyebiliriz. Pozisyonları genellikle Çağlar Söyüncü ve Zeki üzerinden kurmaya çalışıp merkezden ziyade kanatlardan ilerleyeceğiz. Cengiz ve Kerem'in Avrupa standartlarında kanatlar olduğunu biliyoruz. Formları bu kadar yüksekken bu iki ismi serbest şekilde kullanmamız, onları birebir pozisyonlarda cesur olmaları için motive etmemiz gerekiyor. Özellikle Cancelo'nun yokluğunda Portekiz'in sağ kanadını yormalıyız. Cengiz ve Kerem'in sık sık kanat değiştirmesi yine Portekiz savunmasının aklını karıştıracaktır. Bu noktada Hakan Çalhanoğlu doğru alanlara gelerek Kerem ve Cengiz için istasyon görevi görmeli. Hakan'ın topa yakın oynaması ve sorumluluk almaktan kaçmaması bizim için şart. Aksi takdirde Taylan ve nispeten tecrübesiz Orkun'dan oluşan merkez hattımız bizim en yumuşak karnımız. Bu ikiliden hücum organizasyonlarımızı oluşturması, orta sahada pas ağını kurmasını beklemek hayal kırıklığı yaratabilir. Eğer Hakan için doğru bir formül bulunmazsa pozisyon bulmakta çok zorlanırız. Yani kağıt üzerinde en etkili silahlar Cengiz ve Kerem gibi gözükse de sistemimizin işlemesi için Hakan'ın çalışması gerekiyor. Kulüp performansıyla her zaman bizleri gururlandıran ancak milli takımda bir türlü o beklenen patlamayı yapamayan Hakan, eğer gerçekten milli bir efsane olmak istiyorsa bu maçta özverili bir performans ortaya koymalı. Şenol Güneş döneminde 6 ve 8 numara pozisyonuna çekilen Hakan, Stefan Kuntz tarafından Inter'deki gibi 10 ve 9,5 numara hattına çekilmişti. Hücumda daha ileride topla buluşan Hakan'ın daha verimli olduğunu görmüştük. İşte bu maçta da Cengiz ve Kerem'in ileriye taşıdığı toplarda Hakan'ın doğru pas üçgenleri kurmasına ve şapkadan tavşanları çıkarmasına ihtiyacımız var. Burak Yılmaz futbolunda ise detaya girecek pek bir şey yok. Burak için gününde olmasını bekleyeceğiz ve Portekiz'in ağır stoperler tandeminin arkasına kaçmasını umacağız.
Ayrıca Burak'ın ceza yayında duvar görevi görüp verkaçların pasör kimliğine bürünmesi bizim için çok kritik. Eğer Burak'tan verim sağlayamazsak Enes Ünal hamlesi için de beklemememiz gerekiyor. Dragao Stadyumunda ateşli Portekiz seyircisinin yanında binlerce gurbetçi taraftarımız da mutlaka olacaktır. Doğru orta alan baskısını yapabilirsek formda ve özgüveni yüksek oyuncularla final yolculuğuna çıkmamız hayal bile değil. Ronaldo'yu çok yakından tanıyan Merih'in savunma performansının da üst düzeyde olması gerektiğini ve bu eşleşmede Ronaldo'yu tanıyan bir isme de sahip olduğumuzu hatırlatalım. Ronaldo'nun kariyerinde en uzun süre gol atamadığı milli takımında Türkiye olduğunu bir kez daha anımsayalım. Tek maç üzerinden oynanacak mücadeleyi kazanırsak İtalya-Makedonya maçının galibiyle 2022 Dünya Kupası bileti için kapışacağız. 20 sene sonra Dünya Kupası'nda milli takımımızı yeniden görmeyi çok istiyor ve hayal ediyoruz. Zor ama imkansız değil. Vurduğunuz gol olsun bizim çocuklar. Sizlere güveniyoruz. Peki sizce Portekiz'i elememizde artı bir öne çıkacak faktörler neler? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. 7/24 futbola dair tüm detayları yaşamak için abone olup Kısa Paslar Instagram'a gelebilirsiniz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.